Kane Şarederi diye bir şeyimiz var. Bir broşürümüz var.
Evet.
Şimdi orada arkadaşlar bir resme takılarak bu resim bize ait değil demişlerdi. Böyle dün belediye de şey yapılmış, bunu ifade etmişler, deklare etmişler. Yani bu resim bize ait değil. Tamam, o resim onlara ait olmayabilir ama Allah aşkına şuradan eğer arkadaşlarımız görüntüleyebilirlerse ya bu resim de mi bana ait değil?
Evet.
Bakın bu Aralık ayında çekilmiş ve herkesin de çok rahat görebileceği kanalizasyonun göle döküldüğü yerdir.
Hı hı. Akköprü mü?
Hemen şeyimiz bu tesis, evet, arıtma tesislerimizin olduğu yer.
Arıtma tesisinin olduğu yer. Evet.
Ya Van bölgenin incisidir. Ben vazgeçtim baba, bölgenin incisi değil. Yılmaz Bey, vallahi Türkiye'nin incisidir.
Evet.
Van Türkiye'nin incisidir. Peki Van'ı bu kadar güzel kılan nedir? Bizim gölümüz değil mi?
Evet.
Ya Allah aşkına yazık değil miyiz? Biz bu şekilde giderse 5 yıl içerisinde bir daha bu göle giremeyeceğiz. Yani arkadaşlar ne kadar görüntüleyebiliyor bilmiyorum ama emin olun bunu arkadaşlarımızın, yani halkımızın görmesi lazım.
Evet, gösteriliyor efendim, evet.
Yazığız ya, altın değerinde bir şehrimiz var, bir gölümüz var ve bunu mutlaka değerlendirmeliyiz.
Hı hı.
Tamam. Peki bu da mı yalan? Allah aşkına bir bakın. Bu bizim çöp istasyonumuz.
Özalp Köprü.
Özalp yolu üzerindeki çöp istasyonumuz.
Hı hı.
Şimdi burada devasa bir istasyon, çöp. Tam bir çöp dağı. Ama bu çöp dağı her gün biraz daha büyüyor ve Özalp tarafına hiç gittiniz mi?
Hı hı.
Peki Allah'ınızı severseniz oradan geçerken hiç burnunuzu kapatıyor musunuz?
Ne yazık ki. Ne yazık.
Yani el insaf yapalım ya. Bu şehirde yaşıyoruz. Bu şehir yazıktır ya, günahtır. Yani birkaç resim daha göstermeme müsaade edin. Şöyle kısa kısa şey yapayım.
Buyurun, ne demek lütfen.
Bu bizim arkadaşlar eğer şey yapıyorlarsa bu İpek yolu üzerinde Kalecik sırtlarında çekilmiş bir fotoğraftır.
Tam masaya bırakabilirsiniz tam anlamıyla. Masaya bırakabilirsiniz, evet. Hı hı. Tabii tabii. Evet.
Allah aşkına bir bakın ya. Yani şu kadar bir, yani Van bunu hak etmiyor diye özellikle ifade ediyorum.
Hı hı.
Bakın bu da Hazreti Ömer Camisi'nden 150 metre aşağıda, yani yeni yol bu trafik ışıklarına varmadan çekilmiş bir fotoğraftır.
Evet. Evet.
Bu fotoğrafların saati de bellidir, günü de bellidir.
Fotoğrafta ne anlatıyor Sayın Gülaçar bu fotoğrafta?
Evet. Şimdi burada bakın trafik sorununa bakın.
Evet.
Yani o trafik sorununu biz şehir belediye olarak nasıl halledeceğiz? Bize ait bir şey artık.
Evet. Onunla ilgili zaten bir sorumuz var. Devam edin efendim.
Tamam. Şurada yine gösterdiğimiz bir fotoğraf. İpek Yolu Erciş istikametinde.
Hı hı.
Bu Altaylı Bowling'in orada çekilmiş. O Kalecik Taş şantiyesine giden yolda çekilmiş bir fotoğraf.
Bu fotoğraf ne anlatıyor?
Bu Karın düşmesinden bir hafta 10 gün sonra çekilmiş bir fotoğraftır.
Evet.
Ama maalesef hala şeylerimiz çok acınacak haldedir. Bunu özellikle niye ifade ettim? Şimdi arkadaşlar bir resme takmışlardı kendilerine ama bakın bu resimde var ya, sadece çocuklar yok.
Evet.
Orada bir kız çocuğumuzun resmi var. Bu resimde sadece o çocuk eksik.
Evet.
Burada ne var? İpek yolu üzerinde Kalecik sırtlarında yine çamurlu, perişan bir çukur, çamur deryası ve buna karşılık da evet işte belediye, ya bunları kim yapacak?
Çukurlu yer. Evet.
Yani bunlar bizzati belediyeye ait şeyler. Peki şuradan iki resim daha göstereyim.
Lütfen.
Bakın burası da yine çektiğimiz fotoğrafların birisi. Aydın Talay Yeraltı Çarşısı'nın Hazreti Ömer Camisi çıkışıdır bu.
Evet.
Arkadaşlar bunu görüntülüyorlar. Şimdi şuradaki şeye bakın. Ona göre biz de belediye soruyoruz. Ya belediyecilik budur Allah aşkına ya. Yani biraz elimizi vicdanımıza koyalım. Çok samimi bir şekilde bir gayret gösterelim.
Evet.
Şuradan bir resim daha. Son bir resmim var ama bunu da inşallah görüntüleyip şey yapayım.
Evet.
Bu da Van Belediyesi eski garajın olduğu yer. Yani Hacı Behiye Şavur Camisi'nden başlayıp Hidayet Caddesi boyunca.
Bu ne anlatıyor efendim? Bu fotoğraf ne anlatıyor?
Şimdi burada kim var? Burada bizim semt pazarımız var.
Semt pazarı. Hı hı.
Peki biz bu semt pazarının yerine hakikaten böyle son derece modern bir semt pazarı kurarsak, yani sabit bir semt pazarı kurarsak, bizim de insanımız buradan artık o modern şehir şeyiyle kendisini bu şekilde görürse, hissederse bize yaraşmaz mı?
Evet.
Değer değer.
Hı hı.
Bu şehir hepsini hak ediyor. Bu şehirde yaşayan insanların tümü. Bu da arıtma tesisinin İskele Mahallesi'nden şeyi. Ben buradan bu son zamanlarda çokça gidiyorum. İşte Eriş o taraflardan programlardan dönerken taziyeler vesaireler var olduğunda hemen o taraftan geçiyorum. Şimdi şurada şu yolları, şu hali görüyoruz.
Evet.
Şimdi ben de bu noktada arkadaşlarıma eğer itiraz ederlerse, yani kızıp da küserlerse <laughs> beni bağışlasınlar.
Evet.
Çok itiraz gelirse diye arkadaşlarımı güneş batmadan önce 2 saat önce. 2 saat önce arkadaşları gönderdim.
Evet.
Farklı mahallelerden şu fotoğrafları çektirdim.
Evet.
Arkadaşlar böyle sırayla eğer imkanım varsa şunu ifade edeyim.
Tabii tabii. Buyurun.
Şimdi şura Karşıyaka Mahallesi'nden bir görüntü.
Evet.
Şöyle yine Karşıyaka Mahallesi'nden bir görüntü. Burada Beyüzümü'nden bir görüntü. Özellikle arkadaşlar inşallah iyi zoomluyorlardır.
Evet.
Yine bir başka fotoğrafımız Vali Mithat Bey Mahallesi'nden bir görüntü.
Şurada yine Karşıyaka Mahallesi'nden bir görüntü. Az önceki o itiraz ettikleri fotoğraf var ya, evet, yok.
Ha, o çocuk dediğiniz bu.
O bir kız çocuğuydu.
Ha, kız çocuğuydu.
O biraz yanlışlıkla düşmüş bir şeydi ama burada farkı var mı?
Evet.
Yani aynı şeyden bahsediyoruz. Şöyle birkaç resim daha hızlıca geçeyim.
Tabii ki.
Yine Karşıyaka Mahallesi'ne ait hala o karların durduğu şeyden bahsediyorum. Evet, biz bunu hak etmiyoruz. Bu da Fevzi Geyik civarında çekilmiş. Fevzi Geyik ilköğretimin okulun olduğu bölgede çekilmiş bir fotoğraf. Bütün bu fotoğraflar emin olun yalan değil. Bakın kare kare bizim sokaklarımıza, bizim caddelerimize ait bir şey. Yine Karşıyaka Mahallesi diyorum. Bu şekilde Beyüzümünden yine bir görüntü veriyorum. Ya ben daha da göstereyim mi? Ya emin olun, evet.
Bitirelim efendim onları. Bitirelim.
Evet, ben bütün Van halkına, yani varoşlarında yaşayan bütün kardeşlerimle beraber bunu hak etmediğimizi, hakikaten çok modern bir şehir olma imkanının olabileceğini de çok açık yürekle ifade edeyim ve bu şekilde bunu